Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Türk televizyonlarının sevilen dizilerinden biri olan Gönül Dağı, yüz doksanıncı bölüm fragmanıyla izleyicilerine duygusal bir yolculuk sunuyor. Bu bölümde Taner'in hapse girmesi sonucu Kaya ailesinin başına gelen zorluklar, aile bağlarının ne denli güçlü olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Fragmanda, Selma'nın tüm olumsuzluklara rağmen ailenin güçlü kalma çabası dikkat çekiyor. Selma, çocuklarının ve diğer aile fertlerinin iç huzurunu sağlamak için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Bu durum, izleyicilere dayanışma ve metanetin önemini hatırlatıyor. Hapisteki Taner'in durumu, ailenin gelecek olmasını beklediği mahkeme gününe odaklanmış durumda. Mahkeme günü, sadece Taner için değil, tüm aile için bir umut ışığı olacak. İzleyiciler, Taner'in masumiyetinin ispatlanıp özgürlüğüne kavuşup kuşamayacağını merak ederken, drama sürecinin nasıl gelişeceğini de sabırsızlıkla bekliyor. Diğer yandan, Veysel, Taner'in amcaoğlu olarak onu cezaevinden kurtarmak için harekete geçiyor. Taner'in haksız yere hapis yattığını bilen Veysel, bu durumu düzeltmek için derin bir araştırmaya girişiyor. Veysel'in yanındaki en büyük destek ise Kenan. İki kuzenin, gerçeği ortaya çıkarmak için giriştikleri bu zorlu yolculuk, izleyicilere güçlü bir dayanışma hikayesi sunuyor. Görecekleri engeller ve karşılarına çıkacak beklenmedik delillerle başa çıkmak zorunda kalan bu iki karakter, adaletin yerini bulup bulamayacağı konusunda izleyiciye büyük bir merak yaratıyor. Fragmanda ayrıca, Taner'in hapse girmesinde etkili olan Çetin karakterinin, kasaba halkının yoğun tepkisiyle yüzleşmesi gerektiği belirtiliyor. Dışlanan ve zor durumda kalan Çetin, kasaba sakinlerinin infline karşı nasıl bir tavır alacak, bu durumun kendisini nereye götürecek? Bu sorular, dizinin izleyicilerine gerilimi artıracak bir çatışma sunmuş oluyor. Aynı zamanda, kasaba içerisindeki dengelerin nasıl değişeceği de önemli bir alt tema olarak gündeme geliyor. Bir diğer dikkat çekici durum ise Cemile'nin yaşadığı sağlık problemlerini gizleme çabası. Eşi Veysel'den bu durumu sır tutarak saklayan Cemile'nin böyle bir fedakarlık yapmasının sebepleri izleyicinin merakını çekerken, bu durumun ne kadar sürdürülebilir olacağı da sorgulanıyor. Cemile'nin sakladığı bu sır, aile içindeki dinamikleri nasıl etkileyecek? Veysel, eşi Cemile'nin gerçeğini öğrenecek mi? Bu sorular, ailenin birbirlerine olan olan güvenlerini ve ilişkilerini yeniden sorgulamalarına neden olabilecek bir zemin oluşturuyor. Sonuç olarak, Gönül Dağı'nın yüz doksanıncı bölümü, izleyiciye derin bir dramayı ve mücadele ruhunu sunuyor. Aile, adalet, dayanışma ve sırlarla dolu hayat temalarının işlendiği bu bölüm, izleyicilerin duygusal bağ kurmasını sağlayacak gibi görünüyor. Her ne kadar zorlu bir süreçten geçseler de, Kaya ailesinin hikayesi, sevgi ve dayanışmanın her zorluğun üstesinden gelebileceğini gösteren bir örnek olması açısından oldukça ilgi çekici. İzleyiciler, bu bölümde yaşanacak gelişmelere kilitlenmişken, dizi, her karakterin hikayesiyle birlikte izleyiciye derin bir duygusal deneyim sunmayı amaçlıyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.